Depremden hemen önce bazı hayvanların garip davrandığını hiç fark ettiniz mi? Köpekler havlıyor, kuşlar uçuşuyor, balıklar bile yön değiştiriyor. Peki neden? Bilim insanlarına göre, hayvanlar depremden önce yer kabuğunda oluşan çok düşük frekanslı titreşimleri hissedebiliyor. İnsan kulağının duyamadığı bu sesler onlara bir şey olacak sinyali veriyor. Ayrıca depremlerden önce atmosferde elektrik yükü değişiyor. Bu da hayvanların sinir sistemini etkileyip huzursuzluk yaratabiliyor. Yani onlar aslında doğanın erken uyarı sistemleri gibi.
Ancak bilim hala bu davranışların tam olarak nasıl çalıştığını çözemedi.
Gözlemler çok değerli. Deprem bölgelerinde hayvan hareketleri incelenerek erken uyarı sistemlerine katkı sağlanabilir. Bilim bilir, çünkü bazen doğa konuşmadan da uyarır.